Yılbaşında asgari ücret ve memur maaşlarına ne kadar zam yapılacak? Hükümet hangi formüller üzerinde çalışma yapıyor? Uzman konuğumuza soracağız. Şimdi vergi uzmanı Sayın Muhammet Bayram bizimle birlikte. Sayın Bayram, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Tunç Bey, yayınlar diliyorum.
Ee, Sayın Bayram, duyduğum kadarıyla böyle bir Ankara'da temaslarda bulundunuz, havayı kokladınız, e, kapalı kapılar ardında konuşulanlara şöyle bir e, iyi kötü vakıf oldunuz. Biz de istiyoruz ki bu birikimlerinizi bizimle şimdi bir paylaşın. Yeni yıl yaklaştıkça asgari ücret ne kadar olacak sorusu malum çok önem kazandı. Peki yeni asgari ücretle ilgili hangi formüller konuşuluyor? Masada hangi başlıklar var? Ankara'dan neler söylersiniz?
Evet Tunç Bey, hem sokakta hem mecliste hem de tüm vatandaşlarımızı ilgilen tek konu aslında şu anda ekonomi. Ekonomi olduğu için de çalışanlarımız yılbaşında ne kadarlık bir ücret artışı olacağını merak ediyor aslında. Burada malumunuz olduğu üzere memurlara ve emeklilere enflasyon farkı veriliyor. Onlar bir yerde düzeltme alıyor ama e, asgari ücrete göre daha fazla bir artış ceplerine görüyor. Ama asgari ücretli gerçekten bu konuda dertli. Çünkü bir önceki artış yüzde otuzluk bir artış olmuştu. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanı açıklaması zaten bunun bir düzeltme olduğunu, ara zam olduğunu, asıl zammın da yılbaşına yapacağını bahsetmişti. Yine aynı şekilde grup toplantısında görüş konuşmasında Sayın Cumhurbaşkanı enflasyonu ezdirmeyeceği. Burada asgari ücretli üzerinden çeşitli formüller var. Daha önceki enflasyon oranlarını dikkate alacak olursak iki bin yirmi bir sonunda iki bin sekiz yüz yirmi beş T L olan asgari ücret dört bin iki yüz elli üç T L yükseltilmişti. Yani yüzde otuz dörtlük bir enflasyon varken yüzde ellilik bir artış yapılmıştı ki bu artış o zaman için fahiş bir artıştı. Herkes, bütün çevreler hem iş çevreleri de bu artışın fazla olduğunu, bu yükün altından kaldırılamayacağını söylemişti. Ancak Temmuz ayına gelindiğinde bu artışın ne kadar az olduğu ve eridiği anlaşıldı ki Temmuz ayında ikinci bir ara zam yapıldı. Bu ara zamla beraber de yüzde otuzluk bir artışla beş bin beş yüz T L'ye arttı asgari ücret. Yalnız asgari ücret deyip geçmemek lazım Tunç Bey. Sadece asgari ücretli değil, özel sektöre diğer çalışanların ücretlerini ilgilendiren, ilgilendiren bir konu bu aslında. Bizim o zaman beklentimiz altı bin T L'ler seviyesinde asgari ücretin olması. Şu anda da yüzde kırklık bir artış olursa beş bin beş yüz T L üzerinde yedi bin yedi yüz T L, yüzde kırk beşlik bir artış olursa yedi bin dokuz yüz yirmi beş T L. Ama yine psikolojik bir sınır olarak yine ilk defa sizin ekranınıza dinlendirelim. sekiz bin T L'ler e, bantları söylenmeye başlandı. Bu artışın bile üç aylık zamanda aslında ne kadar az olacağı.
Sayın Bayram, altını, altını, altını bir çizelim mi Sayın Bayram? Sayın Bayram, altını bir çizelim çünkü yedi binler seviyesinden şimdi sekiz binli duyduk. Yanlış duymadık değil mi? Bir altını çizelim bunu. Yani sekiz bin bile olabilecek bir formül masada duruyor şu an.
Evet, evet.
Evet, şu an yüzde seksen artışlar da konuşuluyor aslında.
Evet.
Ama yüzde kırk beşlik bir enflasyon artışıyla beraber yedi bin dokuz yüz yetmiş beş T L seviyesine gelir. Bunu aslında nasıl bir çıkarım yaptık onu anlatalım Tunç Bey. Şimdi e, Ocak ayı içerisinde bir Ocak itibariyle geçmiş altı ayın enflasyonu açıklanacak. Şu an itibariyle üç aylık enflasyon aylık bazda altı nokta sıfır dokuz. Aralık ayına göre bu aya kadar ki enflasyon da yüzde elli iki. Bir önceki yılın aynı ayına göre enflasyon ise yüzde seksen üçler seviyesinde. Daha önceki yapılan zam her ne kadar memur emeklimize asgari ücret kadar zam yapılsa da bile asgari ücretlimize enflasyon oranında, yani geçmiş dönem enflasyonu kadar bir artış yapılmadı. yüzde otuzluk bir artış oldu. Geçtiğimiz dönemde, yani Temmuz ayında açıklanan enflasyonda yüzde kırk iki olduğunu farz edersek yüzde on ikilik bir fark var aslında alamadığı asgari ücretlinin. Ve burada gerçekten e, bu ekonomik durumlar altında asgari ücretlimiz ve diğer çalışanlarımız ezilmekte. Hükümetimizin de öncelikli konusu zaten şu an devletimizin de ekonomik paket. Bununla alakalı torba yasa gelecek ve ekonomik düzenlemeleri içeren bir paket var. Şu anda yüzde kırk beşlik bir enflasyon artışıyla beraber yedi bin dokuz yüz yetmiş beş T L'ler civarına gelecektir. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı da bahsetmiş olduğu sosyal refah payı düzenlemesi ve diğer düzenlemelerle halkımızı enflasyon altı ezdirmeyeceğiz dedi. O yüzden sekiz bin T L'ler civarını dillendirmekte fayda var Tunç Bey.
Evet, peki. Sayın Bayram, tabii memur ve emekli maaşlarını da konuşmadan geçmeyelim. Bu konuda da bu konuda da beklentiler bir hayli yüksek. E, bu çerçevede hangi formüller öne çıkabilir?
Evet, toplu iş sözleşmesine göre memurların alabileceği ücret sene başında zam yüzde beş artı enflasyon farkıydı. Burada oluşan enflasyon ortamından dolayı yüzde iki buçukluk bir seyyanen zam, yani sosyal refah payı düzenlemesi yapıldı. Yani yedi buçuk artı enflasyon düzenlemesi yapıldı. Bununla beraber Temmuz'da kırk iki nokta otuz beş, yüzde kırk iki nokta otuz beş emeklilerimiz aldı. Memurlarımız da yüzde kırk bir nokta altmış dokuz oldu. Yine aynı şekilde memurlarımız sene başı itibariyle enflasyon farktan alacaklar. Şu an itibariyle Merkez Bankası'nın sene sonu beklentisi yüzde altmış beş Tunç Bey. Zaten memurlarımız yüzde kırk ikilik bir farkı aldı. Ancak oluşan enflasyonist ortam ve Eylül ayında yüksele, yükselme eğiliminde olan enflasyonla beraber Ekim-Kasım aylarında mevsim şartlarını göz önünde bulundurunca enflasyon bir biraz daha yükselecek. Muhtemeldir ki yüzde seksenler seviyesinde sene sonunu kapatacağız enflasyonunda. Yani aslında memurlarımız, emeklilerimiz yine yüzde kırklık bir artışı kendi ceplerine görebilecek. Bununla beraber tabii bunun içerisinde az da olsa bir sosyal refah payı düzenlemesi olacak.
Peki en düşük memur maaşının ne kadar olacağına ilişkin bir rakam var mı?
Tabii dokuz bin yüz beş T L şu anda en düşük memur maaşı on bir bin T L'ler seviyesine gelecek eğer yüzde kırklık bir artış olursa Tunç Bey.
Evet, on bir bin. Peki. Elbette işveren tarafını da konuşalım e, Sayın Bayram. Çünkü asıl yük biraz da onlarda. Şimdi asgari ücret için yedi bin beş yüz, yedi bin yedi yüz, hatta siz sekiz bine dayanır da dediniz. E, hatta dokuz bin olacağını iddia edenler bile var da. Şimdi diyelim ki yedi bin beş yüz liradan konuşalım. İşveren için nasıl bir yük getirecek bu yedi bin beş yüz lira? Onlar için nasıl bir düzenleme yapılabilir ya da yapılacak mı? Yani Vergi indiriminden bahsetmek mümkün olacak mı? Devlet bununla ilgili bir adım atacak mı?
beş bin beş yüz T L seviyesine geldiği zaman asgari ücret, bu çok konuşuldu ve tartışıldı. Devletimiz bu konuda adım attı ve asgari ücretli kadar olan tüm ücretlerde vergiyi kaldırdı. Yani şu anda tüm ücretler üzerinden beş bin beş yüz T L'lik kısım vergiden istisna. Ama bunun üzerine daha hala sigorta primleri var yük olarak. Öncelikle sigorta primlerinin azaltılması, yani asgari ücretli üzerine aslında sigorta primi de alınmaması yoluna gidilebilir. Bununla beraber zaten bu işverene yüktü. İşverenin yine kazanımı olmayacak ama her çalıştırdığı asgari ücretli başına buna bir kademe getirilip, bu da bir masada olan bir formül. yüz kişi asgari ücretli çalıştırana şu bir puanlık vergi indirimi, iki yüz kişi çalıştırana bir buçuk puanlık bir vergi indirimi şeklinde teşvikler, istisnalar getirmek zorundalar. Zorundayız işverene. Çünkü işveren de hem ham madde hem elektrik, doğalgaz fiyatlarından dolayı e, bir hayli sorun yaşamaklar. Ben geçen hafta Deniz'deydim. Deniz'de gerçekten sanayicimiz Avrupa'da oluşan resesyondan kaynaklı gerçekten ciddi e, bu sipariş iptalleri var söz konusu. Hatta geçtiğimiz gün I M F, Birleşmiş Milletler, I M F ve diğer e, dünya ülkelerinin Merkez Bankası uyarı, uyarıda bulundu. Faiz artırımı artık yapmayın, parasal sıkılaşmaya gitmeyin diye. O yüzden Avrupa'da özellikle zaten şu an resesyon var, stagflasyondan korkuluyor. Bu manadan bakılacak işverenimiz ve sanayicimiz evet asgari ücretli üzerinde yapılan zammı kaldırabilir mi? Kaldırabilir. Ama devletimiz çeşitli düzenlemeler yapmaya da muktedirdir. Bu konuda işverenlerimize yeni düzenlemeler gelecektir Tunç Bey.
Peki. Sayın Bayram, çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldınız.